Bir şeytan var, bir de onların adamları var. Böyle dünyanın birçok yerinde çalışan, onlara vazife taksimi yapmış. Böyle onlara görevler veriyor. İşte soruyor, sen ne yaptın? İşte ben şunu yaptım, buna böyle bir zarar verdim. Bir şey yapmamışsın. Sen ne yaptın? Ben şunu yaptım. Bir şey yapmaması. Yani yaptı ama çok da memnun ol, yani böyle daha fazla memnun olacağı bir şey olarak görmedi. Yok dedi. Sen ne yaptın? Birisi dedi ki ben karı ile kocanın arasını ayırdım. Tamam dedi. Sen ne güzel bir iş yapmışsın dedi ya. Gel benim, sen benim has adamlarımdansın diye şeytan onu yanına alıyor. Yani evlilik o kadar mühim ki böyle karı kocanın arası ayrıldığı zaman, bir boşanma olduğu zaman, evde kavga gürültü olduğu zaman ona sebebiyet veren ya da o duygu ve düşünceleri ilham eden o şeytanı, o şeytan o adamlarını taltif ediyor. Sen ne güzel bir iş yapmışsın, sen benim yanımda değerli birisin diye böyle bir iltifatlar yağdırıyor. Demek ki evlilik çok mühim, boşanma da çok tehlikeli bir husus. Şimdi evlilik olduğu zaman, bir genç evlendiği zaman, hatta eskiden şöyle bir tabir vardı. Hani gelini ata bindirirler ya, atla giderdi ya. Böyle o gelin, o düğünde o gelini taşıyan atın kişnemesinden böyle şeytanlar çok korkarmış. Yani evlendi ya, bir yuva kuruldu ya, bekarlıktan kurtuldu, artık ailece dini yaşayacaklar ya, şeytan böyle çok rahatsız olurmuş. Hatta bir genç evlendiği zaman şeytan şöyle dermiş: eyvah, bu gençler dinini benden korudu. Böyle feryat edermiş. Demek ki şeytan böyle feryat ettiğine göre şeytan aileleri boşanmaya doğru götürdüğü zaman ne kadar memnun oluyor ise demek ki evlilik çok mühimdir. Demek ki boşanmak çok tehlikedir. Demek ki evlilik Allah katında çok faziletlidir. Rabbimiz Celle Celaluhu evliliğimizi koruyan kullarından eylesin.